Yaşadığımız yoğun ve yorucu günlerden sonra mübarek Ramazan bayramına ulaşmış bulunuyoruz. Maneviyatın, duanın, yardımlaşmanın, dayanışmanın ve buluşmanın müstesna anlarından birisi olan Ramazan bayramını içimiz buruk olsa da huşuyla kutluyoruz. Şüphesiz hem dini hem de milli bayramlarımız bizi birbirimize yaklaştıran, aynı istikamete yönlendiren ve aramızdaki engelleri kaldıran ayrıcalıklı dönemlerdir. Bu itibarla hayatımızda önemli ve vazgeçilmez yerleri bulunmaktadır. İdrak ettiğimiz Ramazan bayramında dualarla yapılan ibadetlerin, gerçekleştirilen ziyaretlerin, uzanan yardım ellerinin bizi sımsıkı bir şekilde sardığı ve kardeşliğimizi güçlendirdiği açıktır. Bayramlar vefanın sırrını, hatırlamanın ve sadakatin zenginliğini, tanışmanın ve kaynaşmanın derin anlamını yaşadığımız ve yaşattığımız eşsiz zamanlardır. Birbirimize daha çok yaklaşmanın, büyüklerimizi, aile fertlerimizi, yakın çevremizi, dost ve arkadaşlarımızı sevindirmenin, onlarla aramızdaki bağları güçlendirmenin ve hasretleri bitmenin yegane yollarından birisi tartışmasız bayramlardır. Sevgi ve şefkatle küçükleri kucaklamak ve onları hediyelerle taltif etmek, sevinçleri ve umutlarının tekrar canlanmasını da vesile olacaktır. Bayram, hayallerimizin üstünü örten manevi direnişin sahası olacak ve ümit ederim ki bize yeni mutluluklar kazandıracaktır. Hiziplerin, küslüklerin ve ihtilafların bayramın mana yüklü ikliminde sonuçsuz kalması, temenninde bitirilmesi en bariz dilek ve isteğimdir. İnancım odur ki, Türk milleti ebediyete kadar son yurdunda bağımsız, onurlu ve milli değerlere sahip çıkarak bayramlarını karşılayacak ve ayrılma çetelesi tutanlara asla fırsat vermeyecektir. Birbirimize gösterdiğimiz sevgiler, karşılıklı olarak sunduğumuz ikramlar, şuurla destek verdiğimiz kardeşlik bağları hiçbir kötü emelin ve habis niyetin başını kaldırmasına müsaade etmeyecektir. Bu dava sağlam ve emin adımlarla varlığını ve bütünlüğünü koruyacak, yüksek erdem ve iradeyi tıpkı bayram coşkusunda olduğu gibi sonsuza kadar gösterecektir. Bu duygu ve düşüncelerle vatanımızın her köşesindeki aziz vatandaşlarımızın ve Türk İslam aleminin mübarek Ramazan bayramını tüm içtenliğimle tebrik ediyor, nice bayramlara ulaşmayı Cenab-ı Allah'tan diliyorum. Değerli dava arkadaşlarım, yaklaşık 11 gün önce gerçekleşen mahalli idareler seçimlerinin sonucunda merkez ilçe dahil aday gösterdiğimiz 8 ilçemizin 3'ünde belediye başkanlığımızı kazanmış olup 11 oyla kaybettiğimiz Güzelyurt ilçesinde seçim tekrarlanacak. Haziran ayında tekrarlanacak olan seçim teşkilat olarak Güzelyurt Belediyesi'ni de almak için elimizden geleni yapacağız. 14 beldemizin 10 tanesinde aday göstermiştik. 7 beldemizde belediye başkanlığı kazanmış bulunmaktayız. Daha önce 5 olan belediye başkanlığımız toplamda 10'a çıkartmış olduk. Bu sonuçlardan sonra partimizin il genelinde 8 il genel meclis üyesi çıkartılmıştır. Bu başarıda emeği geçen tüm teşkilatlarımıza ve dava arkadaşlarımıza sonsuz teşekkürlerimi sunarım.
Seçilen tüm belediye başkanlarımıza, belediye meclis üyelerimize ve il genel meclis üyelerimize çalışmalarında başarılar dilerim. Değerli dava arkadaşlarım, seçim haftasında bildiğiniz gibi Sayın Vekilim Ramazan Kaşlı yerel bir televizyon programında moderatörün sorduğu bir soruya 4-5 dakika cevap vermesini verdiği cevabın içinde kes, kopyala yapıştır yöntemiyle içinden cımbızla alarak yaklaşık bir dakikaya dönüştürülüp konu ile hiç alakası olmayan bir video çıkartılmış ve bir algı oluşturmaya çalışılmıştır. Bunu fırsat bilen, siyasetin böyle yapıldığını zanneden kurt görünümlü çakallar ve bu çakalların değirmenine su taşıyan bizden gibi görünen çakallar Milliyetçi Hareket Partisi'nin kale surlarından delik açmaya çalışanlara ne bir teşkilat üyemize ne de Sayın Vekilim Ramazan Kaşlı'ya çakalların önünde bırakmam. 6 aydır il başkanlığı görevinde bulunmaktayım. Aldığım bu kutlu görevi teşkilatımızla beraber layıkıyla yapmaya çalışıyoruz. Daha iyisini nasıl yaparız? Bunun hesabını yapıyor ve yapmaya devam edeceğiz. Bunun karşılığını hem sahada hem partimize gerçekleşen ziyaretlerde hem de partimize katılım sağlayan yeni üyelerimiz ile görmekteyiz. Göreve geldiğimden bu zamana kadar şunu hep söyledim. Milliyetçi Hareket Partisi'nin kapısı fitne ve fesat çıkarmayan herkese sonuna kadar açıktır. Ama bir kırmızı çizgimiz var, o da ihanet. Kıymetli Genel Başkanım Devlet Bahçeli Bey'in söylediği gibi bir kere satan hep satar. Bu süreçte kimin ne yaptığını iyi biliyoruz. Şunu da söylemek isterim ki içimi acıtarak ben yoksam MHP yok anlayışında olanlar var. Kendisini üç hilalin ve teşkilatın üzerinde görenler var. Şerefini satıp bedel ödettik zannedenler var. Ki kurt kışı geçirir ama yediği ayazı unutmazmış. Doğduğumda kulağıma okunan ezandan, öldüğümde arkamda okunacak selaya kadar varlığım Türk varlığına ve bu davaya armağan olsun. Çünkü biz bu ülkeyi karşılıksız sevdik. Sevgili İrfan Başkanım, sen hiç üzülme. Aksaray kaybetti. Ama İrfan Çıtak gibi genç, bilgili, donanımlı ve adam gibi bir siyasetçi kazandı. Aksaray'ımız, sen sıkı dur. Allah'ın izniyle yürüyeceğimiz çok yollar var. Diyorum ki hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Bu süreçte 18 yıldır bu kardeşiniz 18 yıldır teşkilatın içerisinde çeşitli zamanlarda görev aldım. Hiçbir zaman 3 hilalin genel merkezimizin gösterdiği adayın şusu şuymuş bu buymuş diye bu Osman Ertuğrul Başkanım dahil, Rıfkı Başkanım dahil, Ramazan Kaşlı Vekilim dahil hepsinin ardında ailemle beraber can hıraş bir şekilde koşturdum ve koşturmaya devam edeceğim.
İnanmışlığın sonucunda basın açıklamasında da söylemiştim seçimden bir gün sonra seçim bizim için tekrar başlamıştır arkadaşlar.
Bundan 10 gün önce Türkiye şeffaf, açık ve güvenli bir ortamda dünya demokrasi tarihine örnek bir seçim gerçekleştirmiş, ülkemiz ve ilimiz de bu sınavdan başarı ile çıkmıştır. Bu süreçte ayırmadan ayrışmadan kazanan Aksaray olsun sloganı ile sahada bizlere canla başla çalışan 3 hilali Aksaray'ın en uzak köyünden beldesine, ilçesinden ilimiz meydanına, evlerinin balkonunda gururla dalgalandıran, onurla sahada mücadele eden, liderimizin çizdiği Cumhur İttifakı prensiplerine harfiyen riayet eden her bir dava arkadaşımdan, her bir ülküdaşımdan ve tüm adaylarımızdan Allah razı olsun. Yüksek görev bilinciyle hareket ederek il, ilçe, belde, belediye başkan adaylarımız ile teşkilatlarımızın koordineli olarak hazırladığı programları ve projeleriyle parti disiplinimizden asla taviz vermeden olması gereken her yerde büyük bir özveri ve gayret ile bulunan il başkanımız Sayın Burhanettin Karataş'a ve onun nezdinde tüm teşkilat başkanlarımıza, yöneticilerimize ve tüm dava arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Aksaray'da seçim yapılan il merkezi 7 ilçe ve 14 belde olmak üzere toplam 22 yerden Milliyetçi Hareket Partisi olarak il merkezimiz başta olmak üzere 7 ilçemiz ve 9 beldemizde seçim yarışında 3 ilçe, 7'si belde olmak üzere toplam 10 belediye başkanlığı kazanarak Aksaray'da tarihi bir başarı elde etmiştir. Milliyetçi Hareket Partisi 10, Adalet ve Kalkınma Partisi 6, İYİ Parti 3, Büyük Birlik Partisi 1, Cumhuriyet Halk Partisi 1, Sol Parti 1. Bu seçim sürecinde Aksaray'da her kesimden hemşerilerimizin, özellikle de 8 ila 18 yaş arası çocuk ve gençlerimizin gönlüne giren Aksaray Belediye Başkan adayımız İnşaat Mühendisi İrfan Çıtak, günün ortalama 18 saatini sahada geçirerek 31 yaşında Aksaray'ın gönlüne girmiş ve Aksaray siyasetine yeni bir vizyon kazandırmıştır. Kendisini kutluyor, tebrik ediyorum. Ülkemiz genelinde 13 milyon vatandaşımızın sandığa gitmediği düşünüldüğünde ekonomik darboğazların yarattığı buhranın siyaseten tezahür ettiği bu seçimlerde milletimiz öfkesini sandığa yansıtmış, muhalefete emanet edilen oylar ve sonuçlardan Aksaray'da payını almış, Milliyetçi Hareket Partisi Aksaray Belediyesi'ni kaybetmemiş, zaten 20 yıldır AK Parti'de olan Aksaray Belediyesi'ni kazanamamıştır.
Uzun yıllardır AK Parti'de olan ve oldukça iddialı girdiğimiz il belediye başkanlık yarışını kazanamadığımızı kendi pencerelerinden bakarak kurguladıkları komplo teorileriyle siyasi polemik haline getirmeyi alışkanlık edinmişler de çok iyi bilirler ki Kaşlı kışı geçirirken kimin ne yaptığını unutmaz, hiç kimseye de kin tutmaz, Milliyetçi Hareket Partisi menfaatini her şeyin önünde ve üstünde tutar. Sözün tesiri sahibinin itibarı kadardır. Kamış gibi ses çıkarınca ne oldum sananlar, iple gerilerek yay oldum sananlar, yüksek perdeden konuşunca bey oldum sananlar, hafızalarına kazısın ki partimizin yaşı 55'tir, davamızın yaşı Türklüğün varoluşuna eştir, ölçüyü kaçıran elbette ötekileşecektir. Saygıdeğer hemşerilerim, 25 Mart akşamı Kanal 68 TV'de iki moderatör ile yaptığımız bir saatlik canlı yayın programında Aksaray'da pazar yerinde karşılaştığım ve uzun yıllardır tanıdığım, aynı zamanda kardeşimin de arkadaşı olan 43 yaşındaki bir emekli kardeşimiz ile yaptığım samimi bir muhabbeti aktardığım bir saatlik bir programın 4 dakikalık bölümünden 4-5 cümlemi kes, kopyala, yapıştır marifetiyle bağlamından kopararak 15 saniyelik video haline getirip hangi amaca hizmet ettiği sağduyu sahibi herkes tarafından bilinen haber sitelerine servis ederek Oda TV, Halk TV, Fox TV'de yayınlattıran yanaşıklarında kimler olduğunu Aksaray'da sizler de biliyorsunuz. Varlıklarını da, mal varlıklarını da bu camiadan edinmiş kurt postlu kuzular. Geçmişte kayıt, kurgu, kumpas ve şantaj yoluyla yaptıkları itibar suikastlarını silah olarak kullanan FETÖ'nün Aksaray'daki kalıntıları olarak ülkücülerin hafızasına hain olarak yazılmışlardır. Seçim süreci boyunca talip oldukları Aksaray Belediyesi'nin 5 yıllık icraatlarına ve projelerine tek bir cümle kurmadan görevlerinin gereği saha çalışmalarına Aksaray'daki salon kapasitesi sloganı ile başlayıp emekli sloganı ile tamamlamış olanların hesapları yarına kalacak ama yanlarına kalmayacaktır. Liderimizin anlattığı Ulu Çınar ile Kabak hikayesi gün gibi ortadadır. Bu hareket dualıdır.
2019 ve 2024'te Aksaray'da milliyetçi ülkücü harekete iki defa çelme takan çekirgeler 2029'a ya can çekişerek girecek ya da hiç giremeyecek ve hareketin 60. yılında üçüncü defa çelme takamayacak ve Aksaray Belediye Başkanı ülkücü olacaktır. Bütün Aksaray biliyor ki 6 yıldır Aksaray Milletvekili olarak memleketimin emeklisiyle, esnafıyla, işçisiyle, çiftçisiyle en çok muhatap olan, onlarla muhabbet eden, hal hatır sorup hemhal olan, genel merkezimizin ve meclis grubumuzun yurt içi ve yurt dışı görevlendirmeleri haricinde her hafta sonumu Hasan Dağı'nın eteğinden Ekeciğin tepesine, Eskil'in en ücra yaylasından Sarıyahşi'nin her dükkanına, Salı pazarından Aksaray'ın her caddesinde elini sıkmadığım esnaf olmadığını, her cumartesi bu binada, teşkilat binamızda asıl vekil buluşması adı altında hemşerilerimin taleplerini dinlediğimi, danışmanlarımla birlikte dertlerine çare olmaya çalışırken hiçbir hemşerime partisini, memur ise sendikasını sormadığımı, samimiyetle çözüm üretmeye çalıştığımı, çare bulmaya çabaladığımı, çat kapı gariban buluşmalarımın da reklamını yapmadığımı, muhtarından azasına, Aksaray'daki pazarcıdan patronuna Ramazan Kaşlı'yı tanıyan herkesin vicdanı bilir. Ayrıca 9 yıl Milliyetçi Hareket Partisi Aksaray Merkez İlçe ve İl Başkanlığı, 5 yıl Aksaray Belediye Meclis Üyeliği, 2009 Aksaray Belediye Başkanlığı adaylığı dönemlerinde siyaset üzerinden asla ticaret yapmadığımı, 2009 yılından itibaren 49 yıllık aile şirketimizin ticari faaliyetleriyle kardeşimin ve oğlumun ilgilendiğini, ayakkabı, iş ayakkabısı ve e-ticaret mağazalarımızda 24 çalışanımızın evine ekmek götürdüğü işletmemizi karalamaya yönelik kampanyaları tersine firmamızın tanıtımına katkı sağlamıştır. Değerli dava arkadaşlarım, son olarak tüm belediye başkanlarımızı kutluyorum. Önümüzdeki süreçte üçü yeni olmak üzere, üçü eski olmak üzere 10 belediye başkanımızla birlikte önce ülkem sonra belediyem anlayışıyla ayırmadan, ayrışmadan vatandaşlarımızla birlikte Milliyetçi Hareket Partisi'nin üretken belediyecilik kapsamında tüm projelerimizi hayata geçirmek, örnek belediye hizmetleri ile 2029 yılında Aksaray'daki 22 belediyeye talip olmak için bugünden itibaren durmadan, yorulmadan, yılmadan çalışacağız.
Haberin detayı anadoluekspres.com.tr'de. Bizi takip edin, haberiniz olsun.